Siz önce Yüksek Adalet Hastanesi'ne herhalde gittiniz.
Önce evet, onun için tura katıldık. Hem video çekek hem de tura katıldık dedik. Biz şelaleye yaklaştığımızda önünden durmuştuk ve o arada resimler çekiyorduk, fotoğraf çekiyorduk. Biz de ne olduğunu anlayamadık. Bizim bulunduğumuz yer demek ki altı oyulmuş. Yani biz burası sağlamdır aslında diye düşünüyorduk. Bir anda kendimizi boşlukta hissettik. Yaklaşık 20 metre civarındaydı. Tam metreyi tabii bilemiyorum.
Buz kütlesiydi değil mi o kırılma?
Evet, kırılma buzdu. İşte aşağı düştüğümüzde eşimi yanımda hemen gördüm. Kalçası kırılmıştı. Yukarıya biraz çektim. Su çünkü şelale üzerimize akıyordu. Sudan biraz uzağa götürmem gerekiyordu çünkü soğukta ve donabilirdik her an. Güvenli bir şeyde oturttum. Dedim burada bekle, ben bir tırmanmaya çalışayım. Elbise melbise aldım. Getirdim, tekrar elbiseleri attım. Elbiseleri kendine sardı.
Ben 2 saat kadar kaldım orada. Düşerken ki o anı çok aklımdan gitmiyor o an. Çünkü sarsılıyorduk böyle aşağı doğru. Sağdan soldan rüzgar vuruyordu. 4 kişi de aynı yere düştük. Bir arkadaşımız zaten direkt bayılmıştı. Bir arkadaşımız da karın içine sıkışmıştı. Eşim onu çıkarmaya çalıştı ama o çıkamadı. Eşim beni kaldırdı. Bir 2 metre yukarıda bir buz kütlesi vardı. Onun üzerine indirdi. İşte hani biz onun üzerine çıkmasaydı bizi oradan çıkaramazlardı. Çünkü aşağısı daha derindi düştüğümüz yer. Sonra eşimle helalleştik de çünkü bir an öleceğimizi sandık. Sonra ben dedim ki sen git kendini kurtar. En azından yardım çağırırsın dedim. Her zaman şey diyordu işte, yardım çağıracağım, bekle geliyorlar. 10 dakikaya gelecekler diyor. Aslında uzun süre sürecek. Beni o şekilde motive etmeye çalışıyor. Elimi hissetmemeye başlayınca mesela kendime vurmaya başladım. Dedim ki en azından hayatta kalabileyim. Ekip geldiğinde 1-2 dakika öncesinde bayılmak üzereydim. O anı hiç hatırlamıyorum. Sadece belime bir ip bağlandığını hatırlıyorum. Ben görmek isterim.
Tamam inşallah.
Teşekkür ederim.